Zehra Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun aleyküm. Erenlere gönül verenler. Erenlerin diyarından muhabbetle selamlıyoruz efendim sizi. Semerkand'a yakın Kasr-ı Arifan Külliyesi'ndeyiz. Böyle dediğim vakit Kasr-ı Arifan Külliyesi'nin ne manaya geldiğini bilenler bir ah ettiler gönülden. Çünkü Şah-ı Nakşibend Efendimizin Kuddise Sırruh Merkad-i Şerif'inin hemen yanı başından sizlere sesleniyoruz. Rabbim makamını âli, derecatını yüksek eylesin. Şefaatlerinden mahrum kılmasın. İnşallah gönül vermenin hakkı neyse o hakkı yerine getirmeye gayret edenlerden eylesin bizi. Sevmenin hakkı neyse o hakkı ifa etmeye gayret edenlerden eylesin bizi. Niyazım odur. Bahaüddin Nakşibend Efendimiz Kuddise Sırruh. Nakşibend babasının da meşgul olduğu sanatla gençliğinde uğraştığı için nakış işleyen, nakış yapan manasına Nakşibend denilmiş Hazretime. Bir başka rivayet, Allah lafzayı celalini kalbine ve dahi kalplere nakşetmenin usulünü, metodunu ortaya koyan zat olduğu için Nakşibend denilmiş. Bahaüddin Nakşibend Efendimiz Kasr-ı Hinduvan'da doğuyor. Ve o doğmadan az bir zaman önce Baba Semmasi Hazretleri Kuddise Sırruh o zamanki adıyla Kasr-ı Hinduvan'ın önünden geçerken dönüp diyor ki inşallah bir gün burası Kasr-ı Arifan olur. Hinduvan siyah yüzlü, siyahi diyebileceğimiz kişilerin köyü manasına. Arifan, ariflerin sarayı, ariflerin köyü. Böyle bir dua ediyor. Bu duada bir işaret var. Bu köyden doğacak olan bir zata bir işaret. Nitekim Şah-ı Nakşibend Efendimizin yeni doğduğu günlerde yine Kasr-ı Arifan'ın önünden geçerken Baba Semmasi Kuddise Sırruh diyecektir ki bu köyden, hatta evi işaret ederek bu evden misilsiz bir er kokusu geliyor. Misilsiz er dünyaya gelmiştir. Şah-ı Nakşibend Efendimizin Kuddise Sırruh dedesi Baba Semmasi Hazretlerinin müridi. Çocukluğunda zahiren görmüş, birkaç defa merhabası olmuş, huzurunda bulunup duasını almış. Baba Semmasi Hazretleri dünyasını değiştirdikten sonra da dedesi Bahaüddin Nakşibend Kuddise Sırruhu nerede bir duası makbul, himmeti âli zat olsa onun huzuruna götürür ve Torununun ümmeti Muhammed'e hizmet edecek büyük bir zat olması için onların dua ve himmetlerini talep edermiş. Şah-ı Nakşibend Efendimiz genç yaşlarında gider bu Buhara civarındaki mezarlıklarda tefekkürde bulunur, boyun büker, murakabe eder, bekler. İşte o gidişlerinden birinde bir gün, bir gece vakti mezarlıkta bir şey dikkatini çeker. Mezarların üstündeki kandiller yağları dolu olmasına rağmen kısıktır. Hani fitili yukarı doğru çevrilmediğinden, ayarı açılmadığından dolayı kısık yanmaktadır yağı olmasına rağmen. Böyle bir halet, o sıra bir, bir şey olur. O şeyin keyfiyetini bilmiyoruz. Yani ona bilmediğimiz şey hakkında ifadede bulunmak da doğru değil. Ehline malumdur. Bir yakaza hali, manada bir hal yaşatılır. Yaşadığı hal şudur. Bir mecliste bulur kendisini. Kıble tarafından bir kapı açılır. Zatlar oturmuşlar, edeple beklemektedirler ve bir taht, tahtın üzerinde yüzü peçeli bir zat. Bahaüddin Nakşibend Kuddise Sırruh o zatlara şöyle göz gezdirince bakar ki birisini tanır. Muhammed Baba Semmasi Hazretleri'dir tanıdığı kişi. Onu görünce diğer zatların kim olabileceğine dair bunlar der, evet büyüklerdir. Ben bir büyüklerin meclisindeyim şu anda ama acaba tahta oturan zat, zat-ı şerif kimdir? Derler ki bu tahta oturan kişinin kim olduğunu merak ediyor musun? O Abdülhalik Gücdüvani Kuddise Sırruh'tur. Şah-ı Nakşibend Efendimiz'den uzunca bir zaman evvel yaşamış Hacegan yolunun kurucusu Abdülhalik Gücdüvani Hazretleri. Yusuf Hemedani Kuddise Sırruh'tan dört halife emaneti almış. Bu dört halifeden birisi Ahmet Yesevi Hazretleri Türkistan'a gidecek ve Piri Türkistan olarak Yeseviye kolunu kuracaktır. Diğeri Abdülhalik Gücdüvani Kuddise Sırruh burada kalacak ve Hacegan yolunun kurucusu olacaktır. Şah-ı Nakşibend Efendimiz'e kadar Tarikat-ı Aliye'nin ismi Hacegan'dır. Hocalar yolu, Hacegan. Karşısında Şah-ı Nakşibend Efendimiz Abdülhalik Gücdüvani Hazretlerini görür. Peçeyi kaldırır Hazret yüzünden ve ona nasihat eder. Der ki evlat, sende bir kabiliyet var. Fakat bu kabiliyet eğer gayretle, eğer şer-i şerife uymakla, azimetle, amel etmekle, Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine mutabaatla bir pir elinde yoğrulursa, içindeki meçhuller açığa çıkar, aydınlığa kavuşur bilinmeyenler.
Tıpkı o mezarlıkta gördüğün kandiller gibi içleri doluydu ama böyle bir hareket ettiriveren olmadığı için içi dolu olmasına rağmen kısık bir ateş vardı. Sen burada bizim sana telkin edeceklerimize riayet edersen eğer, içinde gizlenen meçhuller açığa çıkacak ve inşallah onun aydınlığından insanlar istifade edecektir. Şah-ı Nakşibend Efendimiz'e orada derler ki, bu yaşananın sadece bir rüya değil, manaya taalluk eden, hakikate dönük, şer-i şerife mugayir olmayan, rahmani bir şey olduğuna delalet etsin için derler ki Şah-ı Nakşibend Efendimiz'e, sende bir külah var. Vaktiyle Ali Ramteni Kuddise Sırruh'un Baba Semmasi Hazretlerine verdiği, onun da çocukluğunda sana hediye ettiği bir külah var. O külahı al ve Seyyid Emir Külal'e götür. Allah! Seyyid Emir Külal Kuddise Sırruh, Şah-ı Nakşibend Efendimizin zahirdeki mürşidi. Bu halden çıktıktan sonra Hazret eve varır ve der ki, bizde Hacı Ali Ramteni'nin bir külahı varmış, o nerede? Ararlar, yerini de bilmezler, bulurlar. O külahı alır. Bu arada o yolculukta başına gelecek bir takım hadiselerden de haber verirler. Ki rüyanın hak olduğuna kalbi mutmain olsun, bir delil olsun için. Emir Külal Hazretlerine götürür, Seyyid Emir Külal. Seyyid Emir Külal Kuddise Sırruh çömlekçi, zahiren mesleği çömlekçilik olduğundan dolayı Külal lakabıyla meşhur olmuş. Emaneti görünce bilinmez ki mananın işleri. Ona onu al ona götür diyen kudret. Kim bilir ona sana o emaneti getireni nasıl kabul et dedi. Burasını biz bilmiyoruz. Onu görünce alır, kabul eder. Yanında dervişlik yapar Şah-ı Nakşibend Efendimiz. O dervişliğin bir kısmına dair şunu söyleyelim. Bir gün dedi ki diyor bana kendisi. Bir gün üstadım bana dedi ki, evladım insanlarla meşgul ol. Kimsesiz, hiç kimsenin ilgi göstermediği, hürmet etmediği, fakir, garip, mütevazı kimseler var, kalbi kırıklar var. Onların gönüllerini al, onlarla ilgilen, onlara şefkat, merhamet kanadını ger. Uzunca bir zaman bu işle alakadar oldum diyor. Sonra üstadım bana dedi ki, şimdi hayvanlarla meşgul ol. Gittim, hayvanların temizliklerini yaptım, işlerini gördüm. Öyle ki diyor, yedi sene boyunca, yedi sene boyunca bir yerden geçerken önümden bir hayvan geçecek olsa edeple durur, Ona yol verirdim. Önce o geçsin diye beklerdim. Mahlukata şefkat umdesi. Allah'a kulluk, mahlukata şefkat. Yedi sene böyle geçti diyor hayvanlara hizmet ederek, aç hayvanı doyurarak, pisi temizleyerek, önümden geçene hürmet göstererek böyle. Sonra bana dedi ki şimdi de köpeklerle meşgul ol. Onların dertleriyle alakadar ol. Bir müddet onlarla ilgilendim ve birisinden dedi diyor bir köpekle birisinden sana diyor belki bir kapı aralanır, bir bir şey olur. Ben onlarla ilgilenirken uzunca bir müddet baktım Buhara'da bir köpek, onu görünce diyor böyle bir değişik bir hal oldu. Diz çöktüm, elimi açtım, Mevla'ya yakarmaya başladım, ağlamaya başladım. Ben ağlayıp yakarırken o hayvan arka ayakları üzerine diz çöktü, ön ayaklarını havaya kaldırdı ve başladı ulumaya. Uludu. O inledi, ben dua ettim. O inledi, ben dua ettim. Öyle bir halet. Orada ne yaşandı, ne oldu, bitti bilinmiyor. Böyle. Bu da bir müddet devam etti. Sonra diyor üstadım bana dedi ki, yollarla meşgul ol. Yollarda gördüğün insanların yürümesine engel olan, onlara zarar verecek şeyleri temizle. Yolları temizledim diyor. Şah-ı Nakşibend olmak öyle hani öyle bedavadan olacak bir şey değil değil mi? Bir taş görsem kaldırdım, onu yaptım, bunu yaptım. Yedi sene de bu işle meşgul oldum. Seyyid Emir Külal Hazretlerinin dergahına Şah-ı Nakşibend Efendimiz odun taşırmış. Senelerce odun taşımış. Bir caminin inşası esnasında bizzat kendisi çalışmış. O yolları temizlediği, cami inşaatında çalıştığı dönemde yıllarca üstü başı hep toz, toprak içinde, eli yüzü yara, bere içinde. Hizmet nimettir. İşte o söz Şah-ı Nakşibend Efendimizin Kuddise Sırruhu söylemiş olduğu bir söz ve hizmeti nimet bilerek, baş tacı ederek bu makamlara erişmişler. Kendilerinden sonra yol isimlerine nispetle Nakşibendiye olarak anılır olmuş. Şah-ı Nakşibend Efendimizin Kuddise Sırruh huzurunda, Merkad-ı Şerif'inde, Buhara'da, Kasr-ı Arifan'da bitirirken gönlümden bir şey geçer. Ondan da bahseden, içinden onun da geçtiği, onun geçişiyle şereflenen şiiri vardı fakirin. Hep başka yerde okurken sanki ona okur gibi okumaya gayret ettim. Şimdi onun huzurunda o şiiri okuyarak bitirivermek isterim. Şiirde geçen bir ifade olacak. Şimdi şiir geldiği vakit fark edeceksiniz. Diyecek ki ne dedi Hızır'a Nakşibend Şahı? Ne dedi?
Hızır Aleyhisselam çıkmış karşısına, iste demiş, dua et. Dua edeyim, benim duam kabuldür. Yok demiş, ben sizden bir şey istemiyorum. Benim duamı Cenab-ı Hak geri çevirmez. İste. Ben size, ben mürşidimden isterim. İsteyeceğim. Sadakatin böyle bir tasavvuf ehlinin gönül penceresini açın. Neyse, Hazretin huzurunda edepsizlik etmek. Bir şiir okuyalım. Diyor ki, yar adıyla başlayayım sözüme. Gülsüz bağda bülbül ötmez kurbanım. Sözü önce söyleyeyim özüme. Yoksa kalpten kalbe gitmez kurban. Sen senin olmazsan tüm dertler biter. Varını, yoğunu mürşidine ver. Ustanın elinde kütük ol, yeter. Teslim olan zarar etmez kurbanım. Güvenme kendine, ben oldum diye. Pişenler hamım der, bir düşün. Niye? Tövbe lazım ettiğimiz tövbeye. Bir tövbeyle bu iş bitmez kurban. İltifat beklemek, kırılmak nedir? O kapıdan kovsa sen bacadan gir. Ha sevmiş, ha dövmüş, ikisi de bir. Sevmese kaşını çatmaz kurban. Hizmet yoksa himmet olmaz, bu kesin. Hem hizmet nimettir, böyle bilesin. Gayret et, gönle gir, benimdir desin. Sultan kölesini atmaz kurbanım. Yap dediğini yap emrine göre. Bu iş bensiz olmaz deme boş yere. O eli tutmuşsa insan bir kere nefsini hesaba katmaz kurban. Çalış, nasibini al dünyadan yana. Ama sanma dünya yar olur sana, ahiret parası lazım insana. Güneş hep batıdan batmaz kurban. Günahtı, sevaptı, bunlar boş hesap. Her neyi yaparsan Allah için yap. Avamın işidir bu hesap kitap. Aşıklar kar zarar gütmez kurbanım. Dua kabul. Niye Sıddık'ın ahı? Ne dedi Hızır'a Nakşibend Şahı? Hatırla, idrak et. Anla burahı. Ben sadığım demek yetmez kurbanım. Sadakat ne derse beli demekmiş. Onsuz doğrulara eğri demekmiş. Sadakat Sıddık'ın bağrı demekmiş. Ciğer yanar, duman tütmez kurbanım.
Er olmak isteyen serinden geçer. Bir saki elinden badeyi içer. Seç deseler yarın zehrini seçer. Ayarın balını tatmaz kurbanım. Sözün özü derdi minnet bil cana, derdümendü, derdümendü, derdümend, nakşebendü, nakşebendü, nakşebend. Sözün özü derdi minnet bil cana, yare can ver ki can yar olsun sana, serdar isen serini koy meydana. Kurbanlara bıçak tutmaz. Kurban.
Zehra grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.